Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece bir kaşık kıyma ile hemen hızlıca iftar için, akşam yemeği için yapabileceğiniz nefis bir çorba tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağını, 2 yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Tamamını zeytinyağı olarak da kullanabilirsiniz veya ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kıymayı ekliyorum ve kavuruyorum. Kıyma kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum ve kavuruyorum. İsterseniz domates salçası kullanabilirsiniz. Salçayı güzelce kavuruyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Salça da kavrulduktan sonra baharatları ekliyorum. Toz kırmızı biber, pul biber ve kuru nane kullandım. Tuzu en son ekleyeceğim. Yaklaşık 6 su bardağı sıcak suyu ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Yoğurtlu terbiyesini hazırlayacağım bu arada. 1 su bardağı yoğurdu, 2 yemek kaşığı unu, 1 tane yumurta sarısını iyice karıştırıyorum. Hazırladığım terbiyeye çorbanın suyundan biraz ekledim, ılınmasını sağladım. Şimdi tencereye aktarıyorum. Kaynama aşamasına gelinceye kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra da 5 dakika pişirdikten sonra ocağı kapatacağım. Çorbanın kıvamı koyu gelirse bu aşamada biraz sıcak su ekleyebilirsiniz. Ocağı kapattıktan sonra tuzu ekliyorum ve karıştırıyorum. Yoğurtlu olan çorbalarda ben tuzu en son eklediğimi diğer videolarımda, çorba tariflerimde söylemiştim. Kesik bir görüntü oluşmaması için siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Bir kaşık kıymanın verdiği lezzetle salça, yoğurt, baharatların uyumu ile enfes bir çorba gerçekten. İnanılmaz lezzetli ve yapımı gerçekten çok kolay gördüğünüz gibi. Evde olan malzemelerle yapabilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. Bu çorba tarifini mutlaka deneyin ve sonucu benimle paylaşın lütfen. Abone değilseniz abone ol butonundan da abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu çorba tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.